Neden elli bin rupi çektiniz?
elli bin mi? Kim çekti? Sen kimsin?
Ben Park. Bayan Dolly'nin bankacısı. Aslında elli bin değil, beş bin kastetmiştim.
Ah Tanrım Meher, ne yapıyorsun burada? İçeri git hadi, misafirler geldi, onlarla ilgilen.
Tamam.
Bayan Dolly, kime elli bin rupi verdiniz?
Aa, aa, ne demek istiyorsun sen? Parayı herkese verebilirim. Neden endişeleniyorsun?
Görmezden gelirim. Ama vergi dairesi benim yaptığımı yapmaz.
Demek istediğin Gini'nin yirmi beş bini mi var?
Anneciğim, bahsettiğim rupi değil, dolar anne, dolar.
Hepsi dolar. Vay! Kulvant Kaur da burada yirmi beş bin için ağlasın. Yani Mini hapşırsa bile yirmi beş bine burnunu siler atar. Ama Rana, Mini, Gini ve Robi yoksul gibi görünüyor.
Bak anneciğim, bu zenginlerin bir özelliğidir. Paralarını göstermezler. Her neyse anneciğim, ben senin oğlunum. Zengin bir ailenin kızını seveceğim. Gini'nin kökleri çok zengin bir atadan geliyor.
Hmm. Meher bistroda çalışan bir çocuğa aşık oldu. Bittu saçma bir mağazanın sahibinin kızıyla evlendi ve beni fakirleştirdi. Ama... Ama Rana benim gerçek cevherim. Aman tanrım sevgili oğlum, benim canım, benim kıymetli oğlum, güzel oğlum. Sen böylelikle annene resmen Kohinor elması, yani bulunmayan bir şey hediye ettin. Zengin bir aileden gelen Gini'ye aşık oldun. Her zaman dualarımı alacaksın oğlum. Kulvant Kaur'un üçüncü gelini bir tek kesin, kesin, kesin Gini. Tamam.
Teşekkür ederim anne.
Sana da.
Bak anne, tam üçüncü gelininden bahsetmişken o arıyor, gördün mü?
Aç. Meraklanmasın şimdi. Git oğlum konuş. Aranız bozulmadan aç. Güzelce konuş.
Efendim Gini?
Neden açmıyorsun?
Telefonun şarjı azdı da.
Seni birçok kez aradım.
Ne, Gini bir şey mi oldu? Ne oldu?
Bir şeyler olmak üzere. Perisandu'yla ben.
Ne?
Meher yenge bana yardım etmek yerine damadın yanında sohbet ediyor. Ne telefonlarımı açıyor ne de mesajları cevaplıyor.
Meher orada. Gini endişelenme. Meher her şeyi halledecek. Kesin bir şeyler yapacaktır. Sen onu tanımıyorsun. Bekle.
Eğer bir şey yapmazsan Rana, işte o zaman her şeyi yapabilirim. Telefonu hep açık tut.
Gini beni din...
Sarabjit.
Git Baygil ve hislerini ona söyle. <clears throat> Meher, geliyorum.
Şunu diyecektim. Benim de gelince haberim oldu.
Meher, aslında odamı tam da bu an için hazırlamıştım. Ama sana bunu burada vereceğim. Ne yapalım? Meher, ben...
Seni seviyorum anne. Seni seviyorum Meher anne. Bana dondurma verir misin?
Tabii tatlım.
Ya Tanrım. Pram'ın P'si bile birçok kez Meher'e sevdiğini söyler. Sarap söyleyemez. Bir kez bile.
Teşekkürler.
Hadi Sarap. Hadi. Ee, Meher, lütfen odaya gelir misin? Sana bir şey söyleyeceğim.
Ah, önce beni dinlemelisin. Sana söylemeye çalıştığım şey Gini ve o...
Pram?
Su getir lütfen.
Tamam.
İç. Sarabjit, uzun zamandır sana söylemeye çalıştığım.
Harika. Misafirlerimiz var ve siz mutfaktasınız.
Biz sadece...
Konuşuyorduk.
Ama iyi karşılanmaz. Hadi. Gel.
Um, ben...
Affedersiniz. Neden dönüp duruyorsunuz? Bir şey mi arıyorsunuz yoksa?
Aa, hayır Bay Sandu, sadece size bir şeyler getirdiler mi acaba? Bir şeyler için.
Evet, tabii.
Oo, getirdiler bile.
Lütfen siz de biraz alın, buyurun.
Sağ olun. Lütfen, lütfen.
Teyze, telefonunu kullanabilir miyim lütfen?
Aa, telefon mu? Neden? Hayır hayır, telefonumu sana veremem. Hem sen neden neden benim telefonumu istiyorsun ki? Aa, üzgünüm. Aa, telefonumu şu an sana veremem ben.
Tamam Meher yenge, bana ihanet ettin. Telefonumu açma. Demek gerekeni kendim yapacağım.
Benim e, e, büyük hayallerim yok. Şirketim var ve beş yıl içinde dünyanın en iyi şirketi yapmak istiyorum.
İnanılmaz. Hedefine hayran kaldım Peri.
Harlin, lütfen Gini'yi çağırabilir misin?
Harlin, lütfen hemen Gini'yi çağır. Ne kadar bekleyeceğiz? Çok uzun zamandır bekliyoruz. Lütfen onu hemen alıp buraya getir, tamam mı?
<laughs> Tabii ki ben hemen gidip Gini'yi getireyim.
Sarabjit.
Sarabjit, listeyi kontrol eder misin? Sonra oraya gidelim hadi.
S -s -s Sarabjit.
Bir liste daha gelecek ve sonra da biz...
Sana güvendim Meher yenge. Ama sen bana ihanet ettin.
Of of! Kim mesaj atıyor?
Meher yenge yardım et.
Buldum.
Tanrı'ya şükür Meher yenge sonunda cevap verdi. Meher yenge, Rana ile kaçabilir miyiz?
Of of! Beni yine bu sefer kim rahatsız ediyor?
Gini? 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 Gini?
Ben Rana'yı seviyorum. Ve onunla birlikte kaçacağım.
Aa, o... <laughs> Bu Meher Kaurdilon. Yani ailenin koruyucusu. O benim favorim.
Sen çok cesur bir kızsın. Senin hakkında çok şey duydum. Tanrı seni her zaman korusun.
Baksana Robbie, sence de Harley'in çok uzun kalmadı mı?
Bay Sandu, bakın Gini şık giyinmeyi çok seviyor da o yüzdendir.
Harika.
Peri, evlendikten sonra Gini'yi dışarı çıkaracaksan birkaç saat önceden söylemen gerek.
<laughs> Kesinlikle.
Hemen geleceğim bayan, affedersiniz.
Tamam.
Umarım yine Harley'ne her şeyi söylememiştir.
Tatlım, Gini nerede?
Şey, Bay Sandu,
Evet.
Bayan Sandu,
Evet.
Gini buraya gelemeyecek. Aslında dün geceden beri Gini'nin ateşi vardı.
Oo.
Sabah olunca iyi olacağını düşündük. Ama odasına gittiğimde yataktaydı. Titriyordu ve ateşi yüksekti. otuz dokuz derece.
Töreni erteleyebilir miyiz lütfen? Bu durum bir iki gün sürebilir.
Ne?
Ne?
Tatlım, Gini'nin ateşi mi var?
Bir şeyler olmuş. Yine aşağı inmeyi reddetmiş olmalı. Yine adım atmadan önce bana soracağına dair söz vermişti. Gidip hemen Gini ile konuşmalıyım.
Özür dilemeyin. Sağlık her şeyden önemlidir, değil mi? Bunlar formalite. Daha sonra, sonra yapabiliriz. Başka bir gün gelebiliriz.
İlaç içti mi?
Ona ilaç verdim. Sadece dinleniyor.
İyi.
Tamam, güzel. Şimdi gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi bilgilendirin, tamam mı?
Bay Sandu, giyinmesi çok uzun sürmez.
Evet.
Madem buradayız, yapalım şunu. Peri ile Gini de böylece tanışmış olur.
Evet, haklısın.
Ama Bayan Sandu...
Abla, tamam. Çok sürmez. Lütfen onu giydir. Gelin lütfen.
Hadi, sorun değil. Unut gitsin.
Sorun yok tatlım.
Takma kafana. Hadi. Biz bir aileyiz, değil mi?
<laughs> Tabii öyle.
Tabii ki öyle.
Harlin abla neden çok gergin? Ne oldu ki? Gini yanlış bir şey mi yaptı acaba?
Aa, Bayan Sandu, sabah telefonla arayıp size haber vermeyi düşündüm. Ateşi biraz hafif olduğu için iyileşir sandım.
Havalar hızlıca değişiyor. Klimayı açınca soğuk oluyor, kapatınca da sıcak.
Hayır. O Gini değil.
Selam Gini. Ben Peri. Üzgünüm, biraz hastaymışsın. Ama endişelenme. İyi olacaksın. Dua edeceğim.
Gini. Gini tatlım, uyan.
Kalk canım. Bana bak canım, uyan hadi.
Bayan Sandu, doktor söyledi.
Ha?
Gini biraz grip.
Aa, anladım. Tamam.
Aa, e, bayan, geleneklerimize göre hasta bir kıza hediye verilmiyor. Kötü alamettir. E, tabii gerisi size kalmış.
Hayır hayır, biz o halde başka zamanda gelebiliriz. Değil mi oğlum?
Evet, tabii.
Bayan Sandu, size söylemiştim. Bırakın o dinlensin. Mışıl mışıl uyuyor. Dinlensin, biz çıkalım.
Endişelenme. İyileşecek. Dua edeceğim.
Tamam, çıkalım.
Hadi oğlum Peri, hadi.
Buyurun, buyurun.
Ben kapıya gideyim.
Üzgünüm Bay Sandu.
Böyle durarak lütfen beni utandırma. Hepinize saygı duyuyorum. Bu sizin suçunuz değil. Herkes hastalanabilir, değil mi? Bu sadece küçük bir isteme. Zaten yarın Gini'yi gelinimiz olarak kabul edeceğiz.
Sağ olun Bay Sandu.
Siz de. Görüşürüz. Gelin Bayan Sandu, gidelim.
Ablam nerede? Abla, ne oldu? Sorun ne? Bu sabah iyiydi o.
Gini, ne zaman ateşin çıktı? İyi misin tatlım?
Soni?
Soni?
Soni buradaysa Gini nerede?
Ah, Cini nereye gitti?
Ne yapıyorsun? Neler oluyor?
Ben Rana'yı seviyorum ve onunla birlikte kaçacağım.
Gini serseri erkek kardeşinle kaçtı.
Gini Rana ile kaçtı. Gini bize ihanet etti. Tatlım, Sandulara ne diyeceğiz şimdi?
Gini nerede Meher?
Be, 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 bilmiyorum, bilmiyorum abla, bilmiyorum.
Sana onun nerede olduğunu soruyorum Meher.
Meher, Harlin bir şey soruyor sana.
Neden Meher'e bağırıyorsunuz?
Çünkü bütün bunların hepsini Meher planlamıştır. Nedeni bu.
Ne?
Neler olduğunu biliyorsun ve Meher'e bağırmamı sorun mu ediyorsun ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.